İkinci birleşim birinci oturumunu açıyoruz. Şimdi
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Mayıs ayı olan meclis toplantılarının ikinci birleşim birinci oturumu belediye meclis salonunda gerçekleşti. Başkan Ayşe Önüce başkanlığında gerçekleşen meclis toplantısında 20 gündem maddesi görüşüldü.
10.05.2024 tarihli meclis kararı ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen Plan ve Bütçe Komisyonu'nca görüşülerek çoğunluk oyu ile kabul edilen Hafif Raylı Sistemler Ulaşım Sanayi ve Ticaret AŞ'ye gelir desteği ödemesinin usul ve esaslarının belirlenmesine ilişkin Plan ve Bütçe Komisyonu raporuna karşı oy yazımızdır. Büyükşehir Belediyesi 2023 yılı faaliyet raporunda ilgili şirket ile bilgimize sunulan gelir tablosu ve bilançoya baktığımızda şirketin 2023 yılında 668 milyon, rakamları yuvarlıyorum efendim, akılda kalması açısından, gelir elde ettiği, satış maliyetinin 649 milyon olduğu ve brüt satış karının 18 milyon 657 bin 500 lira olduğu anlaşılmaktadır. Kurumca en önemli maliyet unsuru olarak görülen elektrik ve 2022 yılına göre %246 artış gösteren personel giderleri bu satış maliyetinin içindedir. Kuruma zarara sokan esas unsurun genel yönetim giderleri olduğu, 2023 yılında bu rakamın 128 milyon 500 bin lira olduğu ve şirketin dönemi 107 milyon 259 bin zarar ile kapattığı anlaşılmaktadır. Bu yıl dahil bilançoda görülen zarar ise 47 milyon 346 bin liradır. Yapılacak işlem gelir desteği sağlamak değil, faaliyet giderlerini azaltarak cirosunu arttırmaktır. Gelir desteği hangi şirketimize, hangi kuruluşumuza sağlanacaktır? Belediyenin asli görevi kaynakları şirketlere aktarmak değildir. Kaldı ki şirketin denetimi meclis tarafından yapılmamakta. Kurum tarafından verilen bilgi ile yetinilmektedir. Ki o bilgileri de sağlıklı bir şekilde alamıyoruz. Bu gerekçelerle komisyon raporuna karşı oy vereceğimizi belirtir. Karşı oy yazımızın Plan ve Bütçe Komisyonu'na çoğunluk raporuna eklenmek üzere Yüce Meclisi'nin bilgisine saygıyla arz ederiz.
Estran bütçesiyle ilgili görüşlerimi paylaşıyorum. Öncelikli olarak Zeynep Başkan'ın verdiği bilgiler burada gerçeği yansıtmıyor. Oradan başlayayım.
Nedenine gelince geçen ay doğru bir iş yaptılar faaliyet raporu ile ilgili. Anlaşılan o konuda aşağıda bir sıkıntı yaşanmış ki zorlama dersine çalışmadan buraya gelip bazı rakamlar telaffuz etti. Öncelikli olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin meclis kararı var benim elimde. Zeynep Başkan, keşke siz de baksaydınız. Sizin bahsettiğiniz gibi değil rakamlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 750 milyon TL talep ediyor. 175 milyon TL aylık destek kararı çıkıyor oy birliğiyle. Bunun bir kere bilinmesi ve anlaşılmasını isterim. Eğer isterlerse burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin meclis kararı. Öyle yani sağdan soldan net olmayan bilgilerle burada meclis ve kamuoyu yanlış yönlendirilmesin. Ayrıca bu gelir desteğiyle ilgili 2023 yılı Sayıştay taslak raporunda şirketin sürdürülebilir olması için gelir desteği ödemesinin mutlaka yapılması gerektiği belirtiliyor. Onun nedenleri zaten daha önce sizin de oy birliğiyle verdiğiniz faaliyet raporunda bu konudaki ortaya çıkan tablo, zarar durumu sizlere ulaştırılmıştı. Sizler de kabul oyu vermiştiniz. Şu anda gelinen noktada zorlama böyle aykırı red oyu verme noktasındaki tavrınız anlaşılır gibi değil, kamuoyu açısından da güvenilir değil.